Herkesin merak ettiği esas bir konu var canım Şebnemciğim, deprem mevzu. Biz seninle bu hafta içi telefonda konuşurken bana şöyle bir üstü kapalı anlattın ama gerçekten bunu herkesin duyması gerekiyor. Neler bekliyorsun? Hani bu Büyük İstanbul depremiyle ilgili çok fazla konuşuluyor. Bir yandan da hani yok hiç olmayacak diyen birkaç hocamız da var. Bu aradaki fikir ayrılığından da insanlar aslında tedirgin oluyor. Sen astrolojik olarak baktığında neler görüyorsun depremle ilgili?
Önümüzdeki 1,5 ayın deprem açısından kritik olduğunu düşünüyor ve görüyorum. Hesaplamalarım yönünde de ama Büyük İstanbul beklenen o hani İstanbul depreminin çok yakın olmadığını, en azından 2025'te ben orada büyük bir hareketlenmeyi bekliyorum. Onu da İstanbul haritasının üzerinden hesaplıyorum daha çok.
Hı.
Tabii ki Türkiye bir deprem ülkesi ve faylar birbirini tetikleyebiliyorlar. Böyle bir ihtimal yok değil ama bence Büyük İstanbul üzerinde, yani İstanbul'un merkez olduğu bir deprem ihtimali çok yüksek değil.
Hı hı.
Daha çok bu özellikle Şubat ayının biraz riskli yapan bazı etkileşimler var deprem açısından. Bir yeni ay var mesela Şubat yeni ay 10 Şubat civarında, bu tam girişinde, Şubat'ın girişinde orada hassasiyetler var.
Hı hı.
Ege 10 Şubat civarı Ege için riskler var. İzmir ve çevresi.
10 Şubat.
10 Şubat civarında ama özellikle Şubat ortası hakikaten böyle Plüto Mars kavuşumu var. Bunlar Türkiye'nin çok haritası üstünde çok kritik noktalardan gerçekleşiyor. Daha Doğu Anadolu, biraz Doğu Anadolu bölgesi, Kars, Van, Erzurum, Erzincan, hani üst kısım.
Hı hı.
Bir de Şubat'ın ikinci yarısından itibaren bu bahsettiğim işte Kuzey Anadolu ya da Kuzey Anadolu fay hattı deniyor galiba orası zaten başlıyor.
Ha, ha, evet, Kuzey Anadolu fay hattı.
Bursa'ya kadar devam ediyor. O hattın bir hareketlenmesiyle ilgili Marmara'nın da kuzeydoğusuna denk geliyor. Bir hassasiyet var. Yok değil. Yani işte Allah esirgesin. Çok çok yüksek bir şey. Hani nasıl yakın bir zamanda İzmir'de oldu ve hani kontrol edilebilir bir şeydi.
Hı hı.
Çok şükür ki herhangi bir kaybımız olmadı. Böyle hani gene biraz kıpırdanmanın olacağını, çok yıkıcı bir şey olma ihtimalini çok yüksek görmüyorum ama tabii belli olmuyor. Ama inşallah en hafif şekilde atlatmak nasip olsa ama evet bu hareketlenme ihtimali var. Yani önümüzdeki 1,5 aylık dönemde özellikle Şubat yeni ay sırasında, 10 Şubat civarında, Şubat dolunay sırasında, 24 Şubat civarında ekstra enerjiler söz konusu. Çünkü 24 Şubat'ta Jüpiter'le Mars çok sert etkileşimde, Jüpiter'le Venüs çok sert etkileşimde. Hem piyasalar açısından konuşacağız biraz, biraz sonra, hassas noktalar var.
Evet.
Ama tedbirli olmakta fayda var. Özellikle önümüzdeki 1-1,5, hatta böyle biraz daha geniş tutarsak 2 aylık dönemde bu ihtimal var. Deprem riskimiz yüksek ülke adına.
Evet. Yani herkesin aslında bir şekilde kendi tedbirini de alması gerekiyor. Çünkü alınan tedbirler de ortada. Herkesin kendini bir şekilde korumaya alması gerekiyor.
Vallahi
Allah'tan ama hani
dua etmekten başka bir şey yok. Hani başka bir çare yok. Kimsenin bir tedbir falan aldığı da yok bence.
aynen.
<laughs> Yani bireysel bir tedbir.
Şey oluyor ya böyle deprem çantası yapalım bari falan deyip aynen onları anca yapabiliyoruz.
Evet.
Allah korusun diyelim ama hani o beklenen hani en büyük felaket olarak düşündüğümüz o İstanbul depremi için ama bu senede bir ihtimal değil de 2025'te bir ihtimal görüyoruz.
2025'in o anlamda ihtimali yüksek ama dediğim gibi sevgili Ekin, yani biz deprem ülkesiyiz. Hani birbirini tetikleyebiliyor bu, hani farklı, kendi içindeki sistemleri farklı, ona bir şey diyemem.
Evet.
Hiç %100 olmaz da diyemem ama ben olma ihtimalini İstanbul'la ilgili ihtimali düşük buluyorum ama 2024'te Marmara ile bağlantılı ihtimalin olduğunu düşünüyorum. İstanbul değil de Marmara bölgesinde bir hareketlenmenin tekrar olma ihtimalini görüyorum.
Peki. Şimdi geçtiğimiz hafta Perşembe günüydü sanıyorum, bir dolunay yaşadık. Dolunayın da etkisi öyle hemen bir günde geçmiyor. Etkileri devam ediyor. Gökyüzü şu anda ne durumda? Bugünlerde bizi neler bekliyor ve hani bunun için mesela şu günlerde sen diyorsun ya mesela bazen en son 20 Ocak için demiştin sanıyorum. Böyle ritüeller yapın. Şu günü daha güzel şöyle değerlendirin gibi. Bu önümüzdeki günlerde dolunay sonrasında etkilerde neler var?
Şimdi biraz dikkatli yönetmemiz gereken bir süreci yaşıyoruz. Özellikle Şubat ayı açısından. Hep uzun süredir söyledim bunu. Hani Şubat ayı dikkat gerektiren aylardan bir tanesi diye. Şimdi önümüzde Şubat ayında bir öncelikle 10 Şubat'ta gerçekleşecek bir yeni ay var.
Hı hı.
Plüto, Mars biraz böyle fazla birbirine yakınken gerçekleşecek bu yeni ay ve yeni ay yeni bir şeylerin başlaması ve tetiklenmesi anlamında çok hassas etkileri barındırır. Baktığım zaman Merkür'le yine Jüpiter arasında yeni ay sırasında önemli etkileşimler var. Merkür bu bizim ülkemizde depremler ve iç dinamiklerimiz adına hep tetikleyici bir gezegen. Çünkü bizim bu alanımızı çok nasıl diyeyim yöneten bir enerjisi var diyelim. Çünkü ülke haritasından baktığımızda. Ama bu Şubat ayı, yeni ayı 10 Şubat, hemen girişindeki 10 Şubat yeni ayı iş, kariyer ve yönetimlerle ilgili, yöneticilerle ilgili, iş alanlarımızla ilgili çeşitli gelişmeleri hızlı şekilde aktif etme potansiyeli taşıyor. Şubat ayı özellikle mesela kova burçları için genel olarak aktif bir aydır zaten. Böyle hani kışın da dibidir Şubat ayı aynı zamanda.
Evet.
Özellikle Dolunay'ın, 24 Şubat'taki Dolunay'ın Şubat'ın ikinci yarısında doğanlar, 14 Şubat'la 14 Mart arasında doğanlar için mesela çok aktif ve çok özel enerjiler vereceğini, belki kariyerleriyle ilgili önemli değişimler etkilerini bir hareketlenme hissedeceklerini, hayatlarında bir şeylerde kendilerini daha fazla öne çıkaracaklarını düşünüyorum. Bilhassa hava elementleri bu anlamda kova, terazi ve ikizler daha aktif. Ama kova ayıdır zaten. Hani kova burcunun ayıdır Şubat ayı. O anlamda öyle bir etkisi var. Yeni ay çok önemli değişimler veriyor. Bu Plüto-Mars kavuşumları çok hayra alamet olmazlar. Dikkatli yönetilmeleri gerekir. Çok büyük ve mücadeleci ve inanılmaz hani sert dönüşümlere neden olurlar ve bunun aktivasyonları var. Yeni ayda tam bakın Şubat'ın böyle 8'i ile 10'a arasında, oradan itibaren 20 Şubat'a kadar olan dönem hepimizin çok dikkatli olması lazım. Mücadele ederken intikam hırsıyla hareket etmemek lazım. Düşünerek hareket etmek lazım. Böyle plansız hani güç savaşlarının çok artacağı, gaza gelebileceğimiz böyle enerjiler var. Hani bazen olur yani ne olursa olsun gemileri yakmaya eğilimi olur. İnsanın böyle hani sorun düşünmeden, evet, çekip gitme isteği, bir savaşa, bir mücadeleye, rekabet ettiğiniz herhangi bir alana, bazen bu aile arasında, akrabalar arasında bile olur.
Bir çekip gitme isteği.
Bu alanlarda böyle bir şey başladığı zaman toz duman olma ihtimali var. O yüzden özellikle Şubat'ın 8'i 10'uyla beraber 20-22 Şubat'a, hatta bu Dolunay daha böyle biraz daha yumuşak bir enerji veriyor. Hani bir tık daha ve daha hani onu kullanma potansiyelini yüksek tutuyor. O aralara dikkat etmek lazım ve işin ironik tarafı tam 14 Şubat'ta. Yani Şubat.
Tam da sevgililer günü.
Evet. Yani öyle acayip bir gün ki ben çiftlerin yerinde olsam, ben biraz bu tip günleri hani şeyleri seviyorum, ritüelleri seviyorum. Biraz hayatın içinde eğlencenin olmasını, biraz hayatın keyfini kaçırmamayı, böyle biraz çok da keyifsiz zamanlardan da geçiyoruz.
Evet.
Yani hayatın böyle güzel tatlı şeyleri iyi yakalamak lazım. Zaten ritüelleri seven biriyim ama bazı şeylerde fazla hani biraz perakende sektörünün de böyle bir kışkırtmasıyla abartılıyor ya.
Tabii. Tabii.
O abartılara da gelmemek lazım. Sevgililer Günü bu sene çok kritik bir zamanda denk geliyor. Bazen insanlar şunu yapıyorlar bu tip zamanlarda. Hani evlilik teklif ediyor mesela. Ya da böyle bir söz nişanı, nikah gününü o güne denk getiriyor.
Evet, romantik.
Benim de çevremde bildiğim birçok şey böyle, hani birçok zaman böyle olmuştur. Sorulmuştur bana da hani o güne denk getireceğim nasıl falan diye. Aman ha. Tam 14 Şubat'ta Mars'la Plüton'un çok hain bir karşılığı var. Acayip bir Çiftleri uğraşsanız böyle denk getiremezdiniz. Birbirine katacak ortalığı ve o hafta çarşambaya geliyor.
Eyvah eyvah.
14 Şubat çarşambaya geliyor. Hemen 2-3 gün sonra bu sefer de Plüto ile Venüs kavuşuyor. Bu ilişkilerle ilgili o aralığın, yani bu 14 Şubat'la işte 17-18 arasında Venüs-Plüto kavuşumunda olacağı zaman da ilişkilerle ilgili hani dikkat, ünlem gerektiren bir sürece işaret eder. Aman
Yani eşinize, sevgilinize trip atmayın, sakin olun, hiçbir şey yapmayın, evlenmede teklif etmeyin.
sakın. Evlenme teklif etmek için o aralık iyi değil. Bu sene hani öyle bir riske hiç <laughs> bence girmeyin. Şöyle bir 18 Şubat'ı geçirin ya da hani 10 Şubat'ta falan, hani o yeni ay döngüsünde diyelim. Ama Şubat ayı
Yani romantik olma uğruna yani aman böyle şeylere girmiyoruz.
ama hiç romantik bir ay olmayacak zaten.
Tamam.
Hani Şubat ayı, bir de bu kavuşumlar sideralde benim sistemimde böyle hani Oğlak, Kova oralarda ve iç ruhsal tarafı, iç alanı, hani enerjisel ve frekans kısmında sideral çok iyi çalışır. Dolayısıyla dışarıdan görünmeyen içeride böyle çok daha sert ve hani çok da romantik olmayan, çok duygusallıktan uzak ve mücadeleye çok açık bir süreç var. Ve ilişkilerde şu da yaşanabilir Şubat ayında. Özellikle bu Şubat'ın orta kısımlarında, yani onuyla başlayan bahsettiğim aralıkta çok net kararlar, ayrılık kararları vesaire alınabilir ve kesilen bir şey, dönüşen bir şey, yıkılan bir şey uzun süreli gider. Çünkü plütonik olduğu için hep söyleriz,
Yani geri dönüşü olmaz o ayrılıkların.
geri dönüş olmadığı gibi hani öyle bir şey yaratılır ki Plüton'un şeyi odur, yapısı odur. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Satürn mesela renove eder, inşa eder, düzeltir, yeniden hani bir inşaattır. Bu yıkıyor geçiyor. Plüto öyle bir enerji içinde yıkıyor geçiyor ve hiçbir şey eskisi gibi olmuyor.
Eyvah.
Dolayısıyla özellikle Şubat'ın bu orta kısımları 12'siyle birlikte bu etki başlıyor ama bilhassa 14 Şubat, 13, 14 Şubat en hassas zamanı diyebilirim Şubat ayının.
Bir şey sorabilir miyim o konuyla ilgili? Şimdi hani zaten sevgili olup işte bir evlenme teklifi falan onlar yapılmasın. Sevgililer, karı kocalar da birbirlerine tamam dikkatli davransınlar o gün ama hani şey vardır ya 14 Şubat'a doğru ay aman çok yalnızım, herkesin sevgilisi var ben yalnızım, böyle bir saçma bir psikolojiye girer ya bekarlar. Hani o noktada böyle hani bir teklif yapacağı varsa da birine hani sadece bir hani eskilerin tabiriyle çıkma teklifi gibi onlar da mı olmamalı?
Evet.
Çünkü çok soracaklar bunu biliyorum.
Ya bence bekle, bu sene daha şanslılar. <laughs> 14 Şubat sırasında tabii derdin yok yani.
Öyle mi?
Düşünsene. <laughs> Böyle bir derdin yok, öyle bir şeyin yok.
Tabii.
Hani bir şeyi yeniden başlatmak bilmem ne için öyle bir dert yok. Bence daha şanslılar. Bekarlar daha şanslı bu sene 14 Şubat'ta. Kimse üzülmesin. Bekar girdim, hayatımda da kimse yok. İşte niye yalnızım diye hiç dert etmeyin. En şanslısınız.
Aşk ve ilişkilerle ilgili taşların yerine oturması Mart'ı bulacak ve öyle bir enerji var ki böyle yıkıp geçebilir.
Oo.
O yüzden bekar olan bence şanslı Şubat ayında. Daha şanslı.
Bekarlık sultanlıktır diyeceğiz o zaman.
Sultanlıktır.
Diyecekler daha doğrusu.
Aynen onu hani var olan bir ilişkiyi tutmak falan da hani çok dikkatli olmak gerekiyor. Hiçbir şey büyütmemek gerekiyor.
Tamam. Güzel. Bunu anladık. Altını çizdik. Herkes ayağını denk alsın bu konuda o zaman.
Denk alsın ona göre.
<laughs>
Evet, dikkatli olsun. Tabii bunun ilişkiler dışında hemen onu da söylemek lazım.
Yani
Ekin tabii piyasalar açısından falan da çok önemli etkileri olacak.
onu soracağım tabii ki.
Bu iş için hani daha ilişkiler çok önem verilir. Bu 14 Şubat bir de yıllardır kutlanan bir şeydir. Özellikle belirtmek istedim ama bunun piyasalar açısından bir etkisi var. Bir takım karmaşalar olabilir. Dünya ülkemizde bir kritik noktalardan oluyor. Yani bankacılık, piyasalar ve tüm bu alanlarda mesela terör olayları ve benzer alanlarda özellikle kalabalık yerlerde falan yine bu bahsettiğim aralıkta dikkat etmek lazım. Ve 14 Şubat'ta bu Plüto-Mars kavuşumu nedeniyle güvenlik tedbirlerinin çok iyi alınması gerekiyor.
Yani sen bana telefonda şey dedin ya, Ekin bomba gibi bir Şubat geliyor anlatacağım dedin.
Evet.
Gerçekten bomba gibiymiş yani. Bu hem ülke güvenliğinden bahsediyoruz hem de bireysel güvenliklerimizden, hani işte evimizin korunması gibi, hani şeyimizin çalınması gibi, onlara da dikkat etmek gerekiyor mu?
Tabii tabii. Yani güvenlik alanında ama biraz daha toplumsal mesela ülkenin toplu yerleri hani Allah korusun bir saldırıyı vesaireyi gösteren noktalarda da hassasiyetler olacağı için oralara da evet, yani güvenlik alanlarının genel olarak toplum güvenliğiyle ilgili alanların hani korunmasında çok fayda var.
Ha. Bugün de yaşandı mesela.
Buraya çok dikkat edilmesinde son derece fayda var. Özellikle öyle bir ay yani yapacak bir şey yok. Piyasalar açısından da yine çok çok hassas. Şubat'ın girişi de yeni ayda mesela çok enteresan. 10 Şubat hemen bu yakında olan Plüto Mars çok yaklaşmış oluyor.
Hı hı.
Merkür ile Jüpiter arasında ticari alanlarla vesaire bağlantılı etkileşimler aktif ve Türkiye'nin ülkemizin uluslararası ilişkilerde yurt dışında restleşmelerinin çok arttığı bir ay var önümüzde.
Hı.
Orada dengeleri ama dengeler güzel sağlanacak. Hani orada bir çok ağır bir şey yok. Özellikle Şubat'ın ortasına kadar. Ama orada dengelerle ilgili dikkatli olunması lazım. Ben hep diyorum bu sene 2024 Soğuk Savaş senesi. Özellikle yılın ilk yarısı Soğuk Savaş'ın çok aktif olduğu istihbaratlarla ilgili, ülkelerin istihbaratlarıyla ilgili büyük içeride kendi o istihbarat savaşlarının çok aktif olduğu bir sene. Dolayısıyla bizim içeride hani belki bizim bilmediğimiz perde arkasında bir ülkelerin hani devletlerin işin içinde olacağı çok önemli restleşmelerin falan içinden geçeceğiz. Yani öyle çok enteresan şeyler var.